Bir maç daha girdim. Bayağı bir sinirim bozuldu. Of. Çıkan map'e bak. Aztec mi bu? Aztec mi oynuyorsun? Ya şuraya Aztec ekleme zahmetinde bulunamadınız değil mi? Böyle değişik değişik haritalar eklediniz. Çok sıkıntı olacak.
Major, ty to jesteś przechuj, ci powiem.
Ne diyorsun a**ım ya?
Ty, o kurwa.
Başladılar yine konuşmaya. İngilizce de konuşmuyorlar abi. Çıkılıyor mu buradan?
Yobani fro.
Plant and blunt. Plant and blunt.
Gel. Gel hadi. Abi biliyorum oradan geleceksin de işte bakmıyorum ya. Al işte. Niye açtınız ki bu map? Ben onu anlamadım. Dördüncü de burada herif. Çok sıkıcı, çok bol sövmeli geçecek büyük ihtimal bu maç. Neyse öğrenmiş olacağız map'i. Bir canım kaldı. Arkamızdan gelebilir. Abi git, canım var zaten, git ya.
Jeden. No, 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 no there, you need to go on the side. No time, no time, no time. Safe, safe.
Kurulmuyor, bomba bile kurulmuyor. Ama koyduğumun yerinde bomba bile kurulmuyor.
What the fuck, bro?
Şuraya bak.
No bo kurwa na site. Do site'a nie doszedł.
Where is the Aztec?
What?
Ostrich? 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 I eat ostrich for breakfast.
Daracıcık map.
Adolf, go.
Hiç modum yok abi. Hiç hiç hiç. Hiç modum yok. Bilmiyorum map'i. Bilmiyorum. Atmayın bomba bana. <sighs> Ey güzel Allah'ım. Kim açtı bunu ya? Kim açtı? Gözünü seveyim, kim açtı bunu? Takılıyorum neden sürekli adama. Daracıcık yer yapmışlar. Şuraya bak. Buradan da geçilmiyor. Her yerden geçiliyor, buradan geçilmiyor. Nasıl çıkacağız abi biz ortaya? At bir tane daha at, öleyim. At abi bir tane daha at, öleyim. Abi açacağınız map'e sokacağım ya. Üf. Sırayla mı veriyorlar siz bana?
Eco maybe, eco.
Gene bana, bombayı bana veriyor. Abi bilmiyorum diyorum, bilmiyorum, anlamıyor ki.
E
Yukarıdan da mı yer yok? Anlamadım, nasıl gidiyoruz ki? Nereye çıkıyoruz buradan? Tamam, burası orta, o taraf şey. Bu kadar küçük harita mı olur? Gözünü seveyim ya. Şu haritaları büyütün artık ya. Baksana abi. Baksana. Mermi bile gitmiyor koyduğumun haritasında.
Shift, you fucking idiot. Rush A, rush A.
Aste'yi ne hale getirmişler.
Push him, push him, push him.
Sabaha kadar bekle orada.
I hope Makuro.
Deagle'la oynayacağım abi, ciddiyim. Deagle'la oynayacağım bu el. Bu el demeyeyim, oyunun genelinde Deagle'la oynayacağım. Ne hale getirmişler map'i. Bana sıkmaya başladı. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Abi şimdiden başladılar diyorum size. Bana diyorsun bak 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 hareketlere bak. Ana avrat yedi sülale söveceğim. Herif sürekli A W P alıyor, sürekli ölüyor. A W P abi. Şey Deagle. A W P demişim. Map'i hiç bilmiyorum, oyunda birinciyim abi. Böyle bir şey yok. Yine bak birbirlerine sıkıyorlar abi. Böyle oyun böyle ya böyle. <laughs> Bol bol böyle video izleyeceksiniz. Bol bol. Bu sefer olmadı. Ama bekleyeceksin hala orada değil mi? Korktum lan. <laughs> Abi map'i hiç bilmeden böyle nasıl oynuyorum onu da anlamış değilim yani. Bu oyun çevrilirse zaten devrim ya. Sanayi devrimi etkisi yaratacak bu oyunu çevrilsek. Hiç bilmiyorum abi. Buradan çıkıyor, ortaya çıkılıyor işte. Bak flash'ı da atamadı. Birbirlerine vuruyorlar. Sikim korktum. Görmüyorum ki adamı. Nasıl bir yer yapmışsınız siz? Ben buradan niye dolanmamışım? Hepsi burada bekliyormuş. Kafayı yersin ya. Ya <laughs> adamı o kadar çok vurdum ki yerini değiştirmiş herif. Nokta. Nokta cross. Daha acayip bir tercih. Ben görmüyorum şu an. Bak gözümde hiçbir rahatsızlık yok.
Mid, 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 left, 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 left. Out of left.
Şu an görmüyorum mesela o cross'u.
Go side. What the fuck?
Çok kötü duruyor.
You have a bomb, idiot. Go plant. They are A.
Plant, kurwo jebana, ty szmato.
Bu da bilmiyor abi. Bu hiç bilmiyor. İhtimal haritayı da bilmiyor. Abi niye bir yerini belli ediyorsun ki? Arkandan gelecek. Oha tarayışa bak. Allah'ım.
What the fuck? My grandpa would I would I for you. Kurwa! Wypierdala.
Gitti herif. Abi ver ver. Ver şeyi ver. Ya zaten bir oynayamıyoruz. Bir kişi eksik mi oynayacağız ya? Gözünü seveyim. <laughs> Güzeldi.